Merhaba, bugün gönderdiğiniz kaynakları bir inceleyelim dedik. Zihnimizin ilginç koridorlarında bir gezintiye çıkıyoruz aslında.
Evet.
Klasik iktisat bize diyor ki hepimiz son derece mantıklı, rasyonel varlıklarız. Kararlarımız hep böyle.
Evet, temel varsayım bu yönde.
Ama kaynaklar, özellikle şu Dan Ariely'nin Akıldışı Ama Öngörülebilir kitabı, bir de Thaler ve Sunstein'in Dürtmesi, tam tersini söylüyor gibi.
Hı hı.
Yani sık sık, hatta şaşılacak kadar akıl dışı davranıyormuşuz.
Aynen öyle.
Misyonumuz ne peki bugün? Bu davranış kalıplarını, bu bizi biz yapan küçük tırnak içinde hataları anlamak belki.
Belki de.
Ve hayatımızda daha bilinçli kararlar almanın kapısını aralamak. Hazırsanız hadi bu konuyu etraflıca bir konuşalım.
Kesinlikle.
O klasik iktisadın rasyonel insan varsayımı, yani pek çok modelin temeli aslında. Piyasalar kendi kendini düzeltir falan. Evet, o fikir.
Ama işte kaynaklar başka bir şey anlatıyor. Ariely'nin deneyleri var. Hatta eski Fed Başkanı Alan Greenspan bile 2008 krizi sonrası modelimde bir kusur buldum gibi bir şey demişti, biliyorsun.
Aa evet, hatırlıyorum o itirafı.
Yani bu rasyonellik varsayımı gerçek hayatta pek işlemiyor. İşte davranışsal iktisat tam da burada devreye giriyor. Psikoloji ve ekonomi kararları nasıl kesişiyor ona bakıyor.
İlginç olan ne peki?
Asıl ilginç olan hatalarımızın rastgele olmaması, sistematik.
Ve öngörülebilir.
O zaman ilk durağımız belki de en temel yanılgılarımızdan biri. Değer algısı. Bir şeye nasıl değer biçiyoruz? Kaynaklardaki Economist dergisi abonelik örneği mesela. Harika bir örnek bence.
Evet, çok nettir o.
Hatırlarsınız, sadece internet 59 dolar. Sadece basılı dergi 125 dolar.
Hı hı.
Hem internet hem basılı dergi o da 125 dolar. Şimdi kim sadece basılı dergiyi seçer ki 125'e? İşte kimse seçmez. O sadece basılı dergi seçeneği bir yem aslında, bir tuzak.
Tuzak mı? Nasıl yani?
Şöyle, onun varlığı o 125 dolarlık hem internet hem basılı dergi paketini aniden çok daha mantıklı, çok daha cazip gösteriyor.
Aa doğru, karşılaştırınca.
Aynen öyle. Çünkü biz değerleri mutlak algılamıyoruz. Hep bir şeyleri diğerleriyle kıyaslıyoruz. Görecelik ilkesi dediğimiz şey bu.
Şu Ebbinghaus yanılsaması gibi mi? Ortadaki dairenin büyüklüğü yanındakilere göre değişiyor ya.
Tam olarak o. Beynimiz böyle çalışıyor. Kaynaklarda başka örnekler de var. Mesela balayı için Roma mı Paris mi diye düşünürken araya bir de kahvaltısız Roma gibi bariz kötü bir seçenek koyunca.
Kahvaltılı Roma daha mı çekici oluyor?
Aynen.
Birden "Aa bak bu iyiymiş" diyorsun. Ya da Williams Sonoma'nın ekmek yapma makinesi örneği var. 275 dolarlık makine pek satmıyorken yanına daha büyük ve %50 daha pahalı bir model koyunca...
Eski modelin satışları mı artmış?
Evet, çünkü insanlar artık karşılaştırıp "Ha bu daha uygunmuş" diyebiliyor. Bir referans noktası oluşuyor.
Yani o aslında satılmak istenmeyen seçenek diğerini parlatıyor, bir yapay rakip gibi. Peki bu kıyaslama sadece ürünlerde mi geçerli? Maaşlar konusu var kaynaklarda.
Ah evet, o hassas konu.
Bir yönetici diyor ki eğer şirkette herkes birbirinin maaşını bilse en yüksek maaşı alan hariç herkes mutsuz olurmuş.
Çok doğru bir tespit. Çünkü o kıyaslama hali bizi derinden etkiliyor ve genelde mutsuzluğa yol açıyor.
Neden peki?
Çünkü hep kendimizi bizden daha iyi durumda gördüğümüz kişilerle kıyaslama eğilimindeyiz. Kaynakta bir örnek var. Nobel hayali kuran çok parlak bir öğrenci.
Evet.
Arkadaşlarından bazıları Wall Street'e gidip çok yüksek maaşlar almaya başlayınca kendini birden yoksul hissediyor ve kariyer hedefini değiştiriyor.
Vay canına. Sosyal karşılaştırmanın yıkıcı etkisi bu mu yani?
Tam olarak bu. Kaynaklarda James Hong örneği var. Bu durumu fark edip bilinçli bir adım atıyor.
Ne yapıyor?
Porsche'sini satıp daha mütevazi bir araba, bir Prius alıyor. Kendi kıyaslama havuzunu küçültüyor yani. O yarışı kendi içinde bitiriyor. Çevremizi kimle kıyasladığımızı kontrol etmek önemli olabilir diyor kaynaklar.
Anladım. Kıyaslama bizi bir yöne itiyor. Peki ya o ilk itme, ilk kararlar, ilk izlenimler ne kadar güçlü? Lorenz'in kaz yavruları deneyi geldi aklıma kaynaklardan.
Imprinting, evet.
Yavrular yumurtadan çıkınca ilk kimi görürlerse onu anne sanıyorlar. Lorenz'i takip ediyorlardı. Bizde de böyle bir damgalanma var mı? İlk fiyatlar, ilk deneyimler.
Kesinlikle var. Buna çıpalama ya da demir atma, anchoring diyoruz ve şaşırtıcı derecede güçlü bir etki bu. Kaynaklardaki şu Tahiti siyah incisi hikayesi müthiş bir örnek bence.
Neydi o hikaye?
Başlangıçta kimsenin dönüp bakmadığı, değersiz görülen inciler bunlar. Ama usta bir pazarlamacı çıkıyor, bunları alıyor, dünyanın en pahalı mücevherlerinin yanına bir vitrine koyuyor ve astronomik bir fiyat etiketi yapıştırıyor.
Evet. Sonra ne oluyor?
Birdenbire o inciler arzu nesnesine, bir statü sembolüne dönüşüyor. O ilk yüksek fiyat bir çıpa atıyor ve insanların inciye bakışını, değer algısını tamamen değiştiriyor.
İnanılmaz. Algı tamamen yaratılabiliyor yani. Bu sadece pazarlamada mı böyle işliyor?
Hayır hayır, gündelik kararlarımızda da çok etkili. Mesela şu laboratuvar deneyi var ya kaynaklarda anlatılan.
Hangi deney?
Öğrencilerden önce sosyal güvenlik numaralarının son iki hanesini yazmalarını istiyorlar. Tamamen rastgele bir sayı, değil mi?
Evet.
Sonra onlara işte bir şişe şarap, bir klavye falan gösterip bunlar için ne kadar ödersiniz diye soruyorlar. Sonuç?
Ne çıkıyor?
Sosyal güvenlik numarasının son haneleri daha yüksek olanlar O alakasız sayıya rağmen ürünlere daha yüksek fiyat biçmeye eğilimli oluyor.
Şaka gibi, o sayı çıpa mı oluyor yani?
Aynen öyle. Tamamen rastgele bir sayı bile çıpa işlevi görebiliyor. İlk duyduğumuz fiyat, ilk yaptığımız tahmin. Bunlar sonraki yargılarımızı farkında olmadan şekillendiriyor. Bir standarda çıpalandık mı sonrası ona göre geliyor.
O zaman Starbucks örneği de tam buraya oturuyor. Hani kaynaklar diyor ya, Dunkin' Donuts gibi ucuz kahveye alışkın bir pazar vardı.
Evet, Amerika'da özellikle.
Starbucks geliyor, bambaşka bir atmosfer, Latince gibi görünen isimler, farklı boyutlar, yani tamamen farklı bir deneyim sunuyor. Ve böylece o eski ucuz kahve çıpasını kırıyor.
Kırıyor ve kendi yeni, daha yüksek çıpasını başarıyla oluşturuyor. İnsanlar o deneyime daha fazla ödemeye razı oluyor.
Peki, daha büyük kararlar, yani kariyerimiz, evlendiğimiz kişi, yaşadığımız şehir, bunlar da belki farkında olmadığımız ilk rastlantısal çıpaların sonucu olabilir mi? Sokrates'in sözü geldi aklıma, sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez.
Çok derin bir soru bu.
Acaba hayatımızdaki o ilk kararları, bizi bugüne getiren o ilk çıpaları ne kadar sorguluyoruz?
Üzerinde düşünmeye değer gerçekten. Çünkü o ilk kararlar hani nehrin yatağını belirleyen ilk su damlaları gibi olabilir. Sonraki tüm tercihlerimiz o yöne doğru akıyor belki de.
O ilk iş teklifi, ilk ilişki.
Evet, ilk ev. Bunlar bizi gerçekten istediğimiz yere mi getirdi yoksa sadece o anki koşulların yarattığı rastgele bir çıpanın esiri mi olduk? Bu çıpaları sorgulamak önemli. Özgür irade mi, geçmişin rastlantısal etkileri mi?
Çıpalar bizi belli değerlere sabitliyor dedik. Peki ya çıpanın değeri sıfır olursa? Yani bedava.
Ha, işte geldik en hassas noktaya.
Hepimizin zaafı bu değil mi? Kaynaklardaki çikolata deneyi çok çarpıcıydı.
Lindt ve Hershey's deneyi, evet.
Normalde 15 centlik kaliteli Lindt mi, 1 centlik sıradan Hershey's Kiss mi diye sorunca çoğu kişi farkı ödeyip Lindt'i alıyor. Mantıklı.
Kalite farkı var çünkü.
Ama fiyatları 1 sent indirip Lindt'i 14 sente, Hershey's'i bedava yapınca hop!
Herkes bedava Hershey's'e koşuyor.
Aynen, neredeyse herkes. Kalite farkı aynı, fiyat farkı 14 sent aynı ama bedava kelimesi yetiyor. Nedir bu sihir?
Sihir değil aslında. Güçlü bir duygusal tetikleyici, bedava. Sadece başka bir fiyat değil. Kaynaklar diyor ki bunun altında yatan nedenlerden biri kaybetme korkumuz.
Kaybetme korkusu mu? Nasıl yani?
Ücretli bir şey aldığımızda hep bir risk vardır. Acaba yanlış karar mı verdim? Daha iyisi var mıydı? Değer miydi? Yani bir kaybetme olasılığı var. Ama bedava bir şey seçtiğimizde...
Kaybedecek bir şey yok gibi hissediyoruz.
Aynen.
Ne kaybedebilirim ki? Bedava diyoruz. Algımızda risk sıfırlanıyor. Bu duygu o kadar güçlü ki aslında istemediğimiz veya bize daha az fayda sağlayacak bir şeyi sırf bedava diye seçebiliyoruz.
Şu Amazon Fransa örneği de bunu destekliyor, değil mi? Kargo ücreti çok az bile olsa, mesela 1 frank, ama kargo bedava olunca siparişler patlıyor.
Talep düşük kalıyor.
Sıfırın psikolojisi inanılmaz.
Gerçekten öyle.
Anlıyorum. Yani bedava bizi rasyonel düşünmekten alıkoyan bir siren sesi gibi. Hepimiz düşmüşüzdür o tuzağa, değil mi? Hani ikinci ürün bedava diye alınır.
Sonra evde ben bunu niye aldım ki dersin.
Ya da sırf bedava diye bir sürü gereksiz e-posta bültenine üye oluruz, eşantiyonları toplarız. İşletmeler için tabii ki müthiş bir pazarlama aracı bu.
Çok güçlü.
Ama biz bireyler olarak bir şeyin bedava olmasının gizli maliyetlerini de düşünmeliyiz belki. Harcadığımız zaman, dikkatimiz, kaçırdığımız daha iyi alternatifler.
Çok doğru bir nokta. Bedavanın cazibesi bizi asıl ihtiyacımızdan ya da daha mantıklı seçeneklerden uzaklaştırabilir. Bu da bizi başka ilginç bir alana getiriyor. Hayatımızı yöneten o görünmez kurallar.
Normlar mı?
Evet, kaynaklar iki farklı norm setinden bahsediyor. Sosyal normlar ve piyasa normları ve bunlar apayrı dünyalar gibi işliyor.
Nasıl yani?
Şu Şükran Günü yemeği örneği var ya kaynakta, çok güzel açıklıyor. Size saatlerce yemek hazırlayan kayınvalidenize yemeğin sonunda para uzatırsanız ne olur?
Kıyamet kopar herhalde. Bir daha o eve giremem.
Aynen, çünkü orası sosyal normların alanı. Sevgi var, minnet var, ilişki var, para konuşulmaz.
Çok net. Ama bir arkadaşın taşınmasına yardım etmek de sosyal norm. Karşılığında hemen para beklemezsin.
Tabii ki.
Peki bu iki dünya, sosyal ve piyasa birbirine karışınca ne oluyor? Kaynaklardaki İsrail'deki çocuk yuvası deneyi çok çarpıcı geldi bana.
Evet, o deney bir dönüm noktasıdır bu alanda. Olay şu, yuvaya çocuklarını almaya hep geç kalan veliler var. Bir sorun bu.
Çözmek için ne yapıyorlar?
Para cezası getiriyorlar. Mantıklı gibi duruyor ilk başta.
Değil mi? Gecikirsen ödersin. Ama sonuç?
Tam bir fiyasko.
Neden? Ne oluyor?
Ceza gelince veliler durumu artık sosyal bir ayıp olarak görmekten çıkıyor. Yani öğretmenleri bekletiyorum, diğer velilere ayıp oluyor hissi gidiyor.
Onun yerine ne geliyor?
Tamamen bir piyasa işlemi olarak görmeye başlıyorlar. Ben bunun parasını ödüyorum, o zaman geç kalma hakkını satın alıyorum. Suçluluk duygusu yok oluyor.
Daha da kötüsü var mı?
Var. Bir süre sonra ceza kaldırılıyor. Ama veliler eski sosyal normlara, yani dakik olmaya geri dönmüyorlar. Hatta geç kalmalar ceza öncesinden bile daha fazla artıyor.
İnanılmaz. Yani iyi niyetle konan bir piyasa kuralı, var olan sosyal normu kalıcı olarak yok etmiş.
Maalesef öyle. Bu deneyin gösterdiği acı gerçek bu.
Sosyal normlar bir kere piyasa normlarıyla yer değiştirince onları geri getirmek neredeyse imkansız.
Bunun sonuçları ne peki günlük hayatta?
Arkadaşlık ilişkilerinden müşteri sadakatine, çalışan motivasyonuna kadar her yerde etkisi var. Bir arkadaşa hediye almak yerine nakit para vermek.
İlişkiyi zedeler, evet.
Ya da şirketlerin çalışanlarına biz bir aileyiz, sosyal norm deyip sonra ilk krizde onları piyasa kurallarıyla işten çıkarma, kapıya koyması.
Güveni ve sadakati bitirir.
İşte bu yüzden çalışanları sadece maaşla, piyasa normu, motive etmez yetmez. Sosyal takdir, aidiyet, anlamlı bir misyon, sosyal normlar, bunlar da kritik. Açık kaynak yazılımcıların motivasyonu ya da polis, itfaiyeci gibi mesleklerdeki adanmışlık.
Bunlar hep sosyal normlarla ilgili, anladım. Bu normları karıştırmamak lazım. Peki ya beklentilerimiz? Bir şeyden ne beklediğimiz, onu nasıl deneyimlediğimizi ne kadar etkiliyor? Şu sirkeli bira deneyi vardı kaynaklarda.
Aa evet, o da çok meşhurdur.
İnsanlara normal bira veriyorlar, sonra da içine birkaç damla sirke damlatılmış bira. Ama işin ilginci şu, eğer sirke olduğu önceden söylenirse tadını beğenmiyorlar.
Evet.
Ama önce tadıp sonra içinde sirke olduğunu öğrenirlerse o zaman tadını içinde sirke olduğunu hiç bilmeyenler kadar beğeniyorlar. Beklenti tadı değiştiriyor resmen.
Tam olarak öyle. Bu etki her yerde. Plasebo etkisinin de temeli bu aslında. Kaynaklarda süslü yemek tanımlarından bahsediliyor. Mesela ızgara balık yerine.
Akdeniz otlarıyla marine edilmiş, odun ateşinde pişirilmiş levrek fileto.
Aynen. Bunu duyunca beklenti yükseliyor ve yemeği daha lezzetli bulma eğilimi artıyor. Ya da kahveye konulan o tuhaf çeşniler deneyi. Beklenti algıyı manipüle ediyor.
Hatta kalıp yargılar bile performansı etkiliyor demiştiniz. Asyalı Amerikalı kadınlar ve matematik testi örneği.
Evet, çok ilginç bir deney o da. Testten önce kadın kimlikleri hatırlatılınca performans düşüyor, Asyalı kimlikleri matematikte başarılı algısı hatırlatılınca artıyor. Beklentilerimiz davranışlarımızı şekillendiriyor.
En bilinen örnek tabii ilaçlardaki plasebo etkisi. Kaynaklardaki Veladone deneyi, yani aslında C vitamini olan bir ağrı kesici.
Evet.
Hastalara fiyatı 2,50 dolar denince 10 sent denmesine göre çok daha fazla kişi ağrısının hafiflediğini söylüyor. İlaç aynı ilaç.
İnanılmaz ama gerçek. Pahalıysa daha iyi çalışacağına inanıyoruz ve o inanç gerçekten de fizyolojik bir etki yaratıyor. Fiyat, ambalaj, doktorun tavrı hepsi beklentiyi şekillendiriyor.
Peki ya şu Joshua Bell örneği? Dünyaca ünlü kemancı milyon dolarlık kemanıyla Washington metrosunda çalıyor.
Ve kimse fark etmiyor neredeyse.
Birkaç dolar anca topluyor. Oysa aynı performansı birkaç gün önce kapalı gişe salonda vermişti. Neden?
Çünkü kimse metroda birinci sınıf bir müzisyen beklemiyor.
Aynen, Ortam beklentiyi belirliyor.
Bu beklentilerin gücünü fark edince insan şunu düşünüyor. Bu gücü olumlu yönde nasıl kullanabiliriz? Yani kendimize veya başkalarına yardım ederken olumlu beklentiler gerçekten işe yarar mı? Bilimsel kanıtlar bunun mümkün olduğunu gösteriyor. Özellikle eğitimde öğretmenlerin beklentileri öğrenci başarısını etkileyebiliyor. Beklentileri bilinçli yönetmek güçlü bir araç olabilir. Ama tabii başka bir mücadele alanımız daha var.
Nedir o?
Uzun vadeli hedeflerimizle anlık hazlarımız arasındaki o bitmeyen savaş, yani erteleme.
Ah evet, hepimizin derdi. Sağlıklı beslenmek istiyoruz ama o kek. Emeklilik için para biriktirmek lazım ama o yeni telefon.
İşte kaynaklar buna erteleme diyor. Sakin kafayla en mantıklı kararları alıyoruz, planlar yapıyoruz ama iş uygulamaya gelince
Anlık cazibe kazanıyor.
maalesef. Ariely'nin kendi öğrencileriyle yaptığı deney var ya, ödev teslim tarihleri üzerine.
Evet, çok aydınlatıcıydı o.
Bir sınıfa diyor ki, tarihleri siz belirleyin, özgürsünüz. Diğerine hiç tarih vermiyor, dönem sonu getirin diyor. Üçüncüye de katı tarihler koyuyor.
Sonuç neydi? En başarılılar hangisiydi?
En başarılı sınıf, tarihlerin katı bir şekilde belirlendiği sınıf. En başarısızlar ise tamamen özgür bırakılanlar. Kendi tarihini belirleyenlerse ortada kalıyor. Bazıları başarıyor, bazıları kendi koyduğu tarihe bile uyamıyor.
Demek ki dışsal bir yapı veya kendi kendimize koyduğumuz katı kurallar işe yarıyor.
Kesinlikle. Öz kontrolümüz zayıf olduğunda bu ön taahhütler bizi yolda tutuyor. Kaynaklar bu yüzden otomatik maaş kesintilerini öneriyor tasarruf için. Parayı hiç görmüyorsun, direkt birikime gidiyor.
Ya da spor için arkadaşla anlaşmak gibi.
Aynen. Veya dikkat dağıtıcı siteleri engelleyen uygulamalar kullanmak. Bunlar küçük dürtmeler. Honda'nın araç bakımını basitleştirmesi de güzel bir örnek. Yüzlerce kontrol yerine 3 ana paket sununca insanlar ertelemeyi bırakmış.
Karmaşıklık ertelemeyi besliyor, basitlik eylemi teşvik ediyor yani.
Tam olarak bu.
Belki de hayatımızdaki diğer ertelediğimiz şeyleri de böyle küçük adımlara bölüp kendimize dışsal yapılar kurarak halledebiliriz. Gelelim son konuya, belki de en düşündürücü olanı, dürüstlük.
Evet, sınırlarımız nerede bitiyor?
Genelde hepimiz kendimizi dürüst görürüz, değil mi? Ama kaynaklardaki deneyler yine ilginç bir tablo çiziyor. Şu matematik testleri var.
Evet, katılımcılara problemler veriliyor, kendi cevaplarını kontrol edip doğru başına para alıyorlar.
Ama bir gruba hile yapma fırsatı tanınıyor. Cevap kağıdını yırtıp kimse görmeden kendi puanını söyleyebiliyor. Ne oluyor?
İnsanlar hile yapıyor.
Ama ilginç olan şu, neredeyse kimse hepsini doğru yaptım demiyor ya da maksimum parayı almıyor.
Sadece birazcık mı hile yapıyorlar?
Aynen. Belki normalde çözeceklerinden bir veya iki soru fazlasını doğru yapmış gibi gösteriyorlar. Buna kişisel geçiştirme faktörü, personal fudge factor diyorlar. Yani hem dürüstlükten biraz sapmanın faydasını görüyoruz, hem de aynaya bakınca kendimizi hala dürüst bir insan olarak görebiliyoruz. O ince çizgide kalıyoruz.
Peki bu çizgiyi ne belirliyor? Deneylerin en şaşırtıcı bulgusu galiba şu: ahlaki hatırlatmaların etkisi.
Kesinlikle. Aynı deneyde teste başlamadan önce katılımcılardan ya 10 emiri hatırlamaları isteniyor.
İçeriği önemli değil, sadece hatırlama eylemi.
Evet, ya da üniversitenin şeref sözleşmesiyle ilgili bir cümleyi okuyup imzalamaları isteniyor. Çok basit şeyler. Sonuç?
Hile ortadan mı kalkıyor?
Neredeyse tamamen. Bu küçük ahlaki hatırlatmalar yapıldığında hile yapma fırsatı olsa bile kimse yapmıyor. Bir anda herkes dürüstleşiyor.
Ahlaki pusulamızdan biraz uzaklaşınca yoldan çıkabiliyoruz ama değerlerimiz hatırlatılınca dürüst kalıyoruz. Peki ya işin içine para yerine başka şeyler girince? Nakit olmayan durumlar.
Hah, işte orası daha da ilginçleşiyor. Kaynaklar diyor ki, nakit olmayan şeylerde hile yapmak daha kolay. Mesela ofis buzdolabından izinsiz bir kutu kola almak.
Aynı buzdolabının yanındaki aynı değerdeki nakit parayı almaktan daha kolay geliyor insanlara.
Aynen, para sanki bir tür ahlaki fren işlevi görüyor. Günümüzde kredi kartları, dijital ödemeler, şirket harcamaları bu kadar yaygınken
Acaba bu durum o geçiştirme faktörünü daha kolay mı devreye sokuyor? Paradan uzaklaştıkça.
çok olası bir risk bu. Paradan fiziksel ve psikolojik olarak uzaklaştıkça işlemin ahlaki boyutunu göz ardı etmek kolaylaşıyor. İş yerinden alınan birkaç liralık kalem çalmak gibi gelmiyor ama kasadan aynı parayı almak kesinlikle öyle.
Şirketlerin karmaşık geri ödeme politikaları, miller, puanlar.
Evet, kredi kartı faizleri. Bazen bu gri alanda işliyor olabilir. Doğrudan para çalmak yerine kuralları esnetmek, bilgiyi karmaşıklaştırmak veya insanların zaaflarından faydalanmak hem yapan hem de maruz kalan için daha az ahlaksızca görünebilir.
İşte böyle. Kaynaklarınızın ışığında gördük ki kararlarımız pek de sandığımız gibi saf mantık ürünü değilmiş.
Hiç de değil.
Görecelik algımızı büküyor, ilk izlenimler çıpa atıyor, bedavanın cazibesi aklımızı çeliyor, sosyal ve piyasa normları arasında gidip geliyoruz, beklentilerimiz gerçeği yaratıyor, erteleme huyumuzla boğuşuyoruz ve dürüstlük bile esnek olabiliyor.
Ve hepsi de şaşırtıcı derecede öngörülebilir şekillerde oluyor.
Ama bu karamsar bir tablo olmak zorunda değil, değil mi?
Kesinlikle değil. Davranışsal iktisadın ve bu kaynakların bize sunduğu asıl vaat tam da burada aslında.
Eğer bu öngörülebilir akıl dışılıklarımızı anlarsak,
Onlara karşı daha bilinçli olabiliriz.
hem bireysel olarak daha iyi kararlar alabiliriz, hem de daha iyi politikalar, daha kullanıcı dostu sistemler tasarlayabiliriz. Thaler ve Sunstein'in o dürtme, nudge kavramı tam da bunu vurguluyor.
İnsanları zorlamadan seçenekleri daha akıllıca sunarak daha iyi seçimlere yönlendirmek.
Aynen. Kaynaklarda bahsedilen yarın için daha fazla tasarruf et planı gibi bedava öğle yemekleri yaratabiliriz diyorlar. Yani herkesin fayda sağladığı, insan doğasını anlayan akıllı sistemler kurabiliriz.
Otomatik katılım emeklilik planları, basitleştirilmiş formlar, sağlıklı yiyeceklerin markette göz hizasına konması. Küçük dürtmeler, büyük farklar.
Evet, hatalarımız aynı zamanda en büyük öğrenme ve iyileştirme fırsatlarımız. Kendi zaaflarımızı, eğilimlerimizi anlamak, onlarla başa çıkmak için stratejiler geliştirmemizi sağlar.
Belki de bugün üzerinde düşünmeniz gereken son bir soruyla bitirelim o zaman. Sokrates'in o meşhur sorgulanmamış hayat yaşanmaya değmez sözünü hatırlayarak, kendi hayatınızdaki hangi ilk kararlarınızı, sizi bugün olduğunuz yere getiren hangi çıpalarınızı yeniden gözden geçirmek istersiniz?
Evet.
Farkına vardığınız hangi görecelik tuzakları veya sıfır maliyetinin cazibesi sizi etkiliyor acaba?
Güzel bir düşünme egzersizi.
Bu düşüncelerle sizi baş başa bırakıyoruz. Kaynaklarınızın bir sonraki etraflıca incelemesinde görüşmek üzere.